Bye bye MongolZ. Bye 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 MongolZ. Sonraki map The Airport MongolZ. Bu kadar mutlu bir güne asla ve asla uyanmadım. Gece sadece MongolZ kaybedecek diye uyuyamadım. Tüm seri izledim. MOUZ, Brollan gel alnından öpeceğim oğlum Brollan. Gel alnından öpeceğim Brollan. Böyle bir sevgi, böyle bir aşk adam olamaz ya Brollan. Tüm Major boyunca yoktu. Adamın oynayacağım hep bir anda çıktı. Siu kardeşimle Brollan özel olarak çok büyük sevgilerimi hak ediyor. Xertion hiç yoktu seride. Direkt hızlı bir şekilde seriden başladım. Ama çok mutluyum. Çok hevesliyim. Tüm gün boyunca MongolZ MOUZ karşılaşmasını konuşabilirim. Sonunda ya. Sonunda şu aptal balon patladı ya. MOUZ Allah razı olsun. MOUZ'u da MongolZ'un da öveceğim noktaları olacak bu arada. Bu konuda merak <laughs> etmeyin. Güzel bir şekilde konuşalım. Öncelikle pick'emlerimizden bakalım. Pick'emlerimiz bilmiş olduğunuz üzere bu şekildeydi. Ve MOUZ, Team Spirit, Heroic ve Vitality olarak yapmıştım. Ve son gelen sonuçlarla birlikte de MOUZ ve Team Spirit çıktığı için resmi olarak gold oldu. Yani en başından beri benimle birlikte devam eden arkadaşlara 2019'dan beri tuttuğumuz sözü tutmaya devam ediyoruz. Gold'umuzu yaptık. Ben mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Elmas olmuyor. Hele ben zaten Vitality şampiyon yaptım. Olur da Vitality şampiyona çıkarsa kendime çok kızacağım. Çünkü bu 3. 4. defa şampiyon doğru bilip elmas alamadık majörlerden bir tanesi olacak. Neyse. O yüzden gold'umuzu yaptık. Mutluyuz. MongolZ kaybetti. Ben daha da fazla mutluyum. Bye bye. Bu arada ben büyük bir çoğunluk hala da MOUZ'u önde görür diye düşünüyordum. %75'e 25'miş arkadaşlar. Pick'emlerin toplam sonuçları açıklandı. Hani ve bayağı bir kişi MongolZ'u neredeyse finale kadar getirmiş. Hatta belli başlı durumlarda şampiyon olarak koyanları da gördüm. Ha, kötü bir takım değillerdi fakat genç yaşın eksisini yediler tüm bu seri boyunca. Anlatacağım. Öncelikle şu anki maçlardan bahsedelim. G2 ile Heroic Cuma günü oynuyor arkadaşlar sabah saat 9'da, sabah saat 12'de hatta öğlende de Vitality FaZe oynuyor. Zaten benim buradaki tahminlerimi biliyorsunuz. Heroic ve Vitality bir şekilde çıkar diye düşünüyorum. Onun dışında MOUZ MongolZ serisine gelelim. Bilmiş olduğunuz üzere Ancient Map'i acayip zevkli bir mapliydi izlemeniz için. İki IGL'in de özellikle ve özellikle Techno'nun tek başına cave oynayışlarını falan izlemeniz lazım. İnanılmaz bir seriydi. Hani özel olarak bir tane video çıkarılabilecek bir seri. Nuke o kadar zevkli bir seri değildi. Nuke bence birazcık daha one-sided bir seriydi. MongolZ aslında seriyi çok güzel, çok hızlı ve iyi bir kalitede başladı. MongolZ zaten daha önce MOUZ'la oynadığı maçta her pistolü kazanmıştı hatırlarsınız ve gene pistolü kazanarak başladılar. Ve oyun onlar için çok iyi gidiyordu. Zaten TSI güzel oynayan bir takım. Fakat Oyun bir anda çok güzel giderken uzun zaman sonra pistol kaybettiler ve oyun birazcık tersine doğru dönmeye başladı. Özellikle şunu söyleyeyim. Normal serilerde her zaman vuran, özellikle hem opening'de hem de elimination stage'de yüksek ratinglere sahip olan Senzu ciddi anlamda hiç ama hiç bugün yoktu. Haritada genel olarak hiç ama hiç yoktu. Mzinho ile Techno inanılmaz bir seri oynadılar. Hani attıkları peekler, smoke rastgele vurulan headshotlar, tamam arada bir şans faktörü var eyvallah. Ama ikisi de harbiden kendi tarihlerin oyunu oynadılar. Öte yandan tüm RMR stage'ında da Elimination stage'de sessiz sessiz bottom fragger olan Brollan kaldırdı, dedi ki baba geliyor, siz sıkmayın canınızı, baba burada dedi. Brollan'ın aldırdığı birkaç tane kritik round var. Gösterebilsem YouTube'da göstereceğim. Roundlar o kadar kritik ki MOUZ'un bu comeback'ini izlettirdiler. Normalde burada tam tamına 12-17, 12'ye 7 idi ve hatta ve hatta ilk yarı bittiği zaman zaten 9'a 3'tü ve ciddi anlamda zaten bu map'te MongolZ'un kendi tercihiydi hatırlarsınız. Ve MongolZ'un kendi tercihine çok güzel gidiyordu. Sadece 9'a 3 olan versiyonda hala da Senzu'nun vurmadığı killer vardı. Senzu ile Blitz birazcık daha sessizdi. Fakat zaten Blitz çok skorer bir oyuncu değil. O yüzden de çok fazla skor almasını ben de beklemiyorum izlerken. O konuda bir problemimiz yok. Ama T-Side'dan MOUZ geçtikten sonra ciddi anlamda birkaç tane kötü rush dışında, mesela bir tane çok kötü rush vardı. Ya bu 10'a 5 olan oyun ya da 12'ye 7 yaptırtan oyun. Çok kötü bir rush vardı oyunda. Fakat MOUZ aynı Big'in yaptığı gibi opening stage'e çok güzel bir comeback attı ve bunun da en büyük olayı arkadaşlar, kadro her ne kadar genç olsa dahi daha önce uzun zamanlar tecrübe almış oyuncuların olmasıydı içeride ve her ne kadar MongolZ'un koçu muazzam bir tecrübeli olsa da MOUZ'un harbiden arka plandaki staff'ının yaptığı işin büyüklüğü şahane bir şekilde izlediniz. Bence muazzam bir performans sergilediler ve Brollan'ı aktif etmekle kalmayıp oyunda harbiden IGL'lerin bir savaşını izledik. Muazzam bir oyun okumalı bir oyunu vardı Ancient Map'i. İzlemek muazzam zevkliydi. Ve şunu full dürüstlüğümle söylüyorum. Senzu Opening ve Elimination'da oynadığı gibi oynasaydı MOUZ cidden kaybederdi. Brollan da aynı şekilde Opening ve Elimination'da, Opening'de yoktular zaten de. RMR ve Elimination'da oynadıkları gibi oynasaydı kaybederlerdi. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Hani bir takımdaki bir oyuncunun bir anda parlaması ve bir takımda bir oyuncunun tamamen patlaması sonucunda MOUZ'un kazandığı bir map olduğunu söyleyebilirim. MongolZ bu map'ten sonra zaten 12'ye 7 bir şekilde kaybedip üstüne üstlük overtime'ı da kaybedip kendi map'lerini kaybettikleri anda ve Nuke'ta MOUZ'un çok çok nadiren yenildiği bir map'e geçip Çok iyi bir başlangıç atmalarına rağmen, hani ki bence kötü bir başlangıç değildi çünkü bence pistolü kazandıktan sonra çok iyi oynadılar. Fakat bir anda ipler bir koptu. İpler 6-0'dan sonra koptuktan sonra devamı gelmedi ve direkt mental oldu. Şuradaki verilen 5 roundun, abartılı söylüyorum, 3-4 tanesi tamamen mental roundlardan verildi. Salak saçma hatalar yüzünden verildi. Ve MongolZ sanki hala da kafasına Ancient canlandırıyormuş gibi hissetti. Ben MongolZ'u izlerken sanki hala da oyuncular Ancient'ın bu üzgünlüğünü tutuyormuş gibi hissetti. Kameralara yüzlere en azından bana, benim gözümde öyle yansıyordu. Yani MongolZ'un burada sadece 17, 18, 19, 20, 21 yaşlarındaki olan bu çok genç kadrosunun eksisini görmüş olduk. Kocaman bir sahnede, ışıkların, spotlight'ın altında ve bitirmeye çok yakın olunan bir maçta OT'ye kadar uzattırıp OT'de kaybedilmesi ve comeback'in yenilmesi çok büyük bir problem oldu. Ki Nuke maçına gene bir comeback yendi. MongolZ buraya kadar güzel geldi mi? Doğruya doğru söyleyelim. Beni çok şaşırttı. Opening stage'de maksimum 3 gibi şekilde şansa eleme aşamasına çıkar dediğim, hatta ve hatta 1-3 2-3 elenir dediğim takım top 8'e kadar gördü. Buna benzeyen zaten örneklerimiz var. 2019 ENCE, ondan sonra Gamer Legion kadrosu, ondan sonra 2019 Avangar kadrosu, Renegades kadrosu, yani 2019 Renegades kadrosu. Buna benzer işler yaptılar. Fakat Asya adına ilk kez bu kadar yüksek bir başarı geldi. Ve hani Avustralya her ne kadar Asya gibi geçse dahi tam tamına Asya değil ya, sadece bölge olarak öyle geçiyor. Ve hani Asya için çok büyük bir başarı ve çok büyük bir yatırım kaynağı da olacağını inanıyorum. Ne olursa olsun ben her ne kadar MongolZ konusunda ne kadar toksik olursam olayım, kafam takılmış olursa da takılayım. Yapacak bir şey yok. Çok güzel oynadılar ve inanıyorum ki Senzu seride oynasaydı seri çok daha farklı olurdu. İki map'te de hiç ama hiç yoktu. MOUZ'u tebrik ediyorum. Ben zaten MOUZ'un kazanacağını tahmin ediyorum. Doğruya doğru ama düşündüğümden Nuke map'ini saymayacağım ama Ancient map'i çok zevkli geçti. Ve düşündüğümden bir map az oynandı. Keşke 3. map'i de izleseydik. Hani 3. map'i de izlemeye çok razıydım. Yapılabilecek bir şey yok. Bunun dışında burada average skorlarının sarı renkli olduğunu görürüz ve iyilerin zaten yeşil, kötülerin de kırmızı olduğunu görürüz. Fakat average'dan daha yukarıda olan, hatta ve hatta yeşil olması gereken fakat sarı olan bir yerimiz var ve bu da Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza 5 dolara varan bir bonus elde ediyorsunuz. Bununla da kalmıyor. Yılbaşına özel, Christmas özel yeni bir kampanyaları da var. Hem %35 bonusla birlikte özel olarak her yüklemeye aldığınız zaman raffle'a katılabiliyorsunuz ve ücretsiz bir paket de kazanabiliyorsunuz. Bu paketi kazandığınız zaman deposit bonuslarınız değişebiliyor. Mesela bana %45 deposit bonusu veriyor. Size bakiye verebilir. Hatta ve hatta başka insanlara skin dahi verebiliyor. Santa's Raffle denilen bir noktamız var arkadaşlar. Her gün buraya geliyorsunuz.
Kapı açıyorsunuz bildiğiniz ve sizlere günlük bonus veriyor. Onun dışında günlük bonusların dışında ekstradan bilet veriyor arkadaşlar. Biletlerinizle yıl sonunda olacak çekilişe katılabiliyorsunuz ve bunlar da 24 gün sonra çekilecek. Burada çok güzel skinlerimiz var. Tek yapmanız gereken şey her gün siteye girmeniz, buradaki Advent Calendar'ı almanız, raffle'ı doldurmanız ve bilet kazanmanız. Bununla da birlikte hala da günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişleri de devam ediyor. Rahat bir şekilde de buradan katılabilirsiniz. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. Onun dışında da gene siz hediye kazanmak istiyorsanız 10 dolar, 50 dolar, 100 dolar gibi miktarlar atıp her belli başlı bir aşamaya ulaştığınız zaman bir tane daha ücretsiz bakiye, ücretsiz skin veya depozit bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Geçen yıl başında bizim Discord'dakiler hatırlıyordur. 10-20 dolarla bıçak alanlar oldu bu arada. Hani bu kendinizce bir risk fakat skin alacaksanız ve güzel kampanyalı bir şey arıyorsanız şu anda Skins Monkey kullanmanız için güzel bir şey. Özellikle Black Friday'de kullanmak isteyip kaçıranlar için güzel bir nokta diye düşünüyorum. Onun dışında videoda sponsor oldukları için teşekkür ederim. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda kendilerini bulabilirsiniz. Neyse, MongolZ'u uğurladık. Aynı şekilde Skins Monkey'i de Airport'a uğurlayalım. Ve sonraki map'imize geçelim. Eğlenceli map'ti. Keşke 3 maç olsaydı ama MongolZ gitti. Kurtuldum. Çok oh. Nefes aldım ya. Nefes aldım. Artık insanların boş boş hype'lamasını dinlemeyeceğim. Nefes aldım. Çok mutluyum. Şimdi övdük. İki takımı da övdük. Yeterince sövdük de gömdük de ikisini. Övdük ama. Güzel. Jim Hat artık bilmiyorum yani, ben G2 diyordum normalde. Zaten Anchor rolü oynuyor diye. Nico da gidiyor diye. Lurk Anchor oynuyor diye Jim Hat. Ama yani Jota diye de bir ses çıkıyor şu anda Türk piyasasından. G2 Jota tarzında. Bilemiyorum. Hani G2'ya Türk bir transfer gelir mi bilemiyorum. Zamanında yanlış bilmiyorsam Wikipedia ile ilgilendiklerini hatırlıyorum. Hani G2'nun ilk kez bir Türk ilgilenmesi olmayacaktır. Ki zaten Valorant koçları da Türk diye biliyorum bu arada. Kadın takım Valorant koçları da. Yani ilk Türk transferi de olmayacaktır. Ondan da emin olabilirsiniz. Neyse. Çok fazla uzatmadan Team Spirit Team Liquid maçına geçelim. Yani bayağı tek taraflı bir seriydi. Evet, skorlar yakın, düşündüğünüzden daha yakın geçilebilir ama zaten Spirit'in kazanacağını inanıyordunuz. Sadece Anubis beklediğimden çok daha Liquid tarafına geçti. Zaten Liquid'in seçtiği bir map'ti ve T-side başladığı bir map'ti. O yüzden hani iyi bir başlangıç yapacaklarına inanıyordum. Fakat şunu söyleyeyim. Burada round 2'de diye hatırlıyorum. Round 2'de ya da 3'te abartı söylüyorum, Ultimate çok kötü bir seri oynadı. Genel olarak hani bu map olarak değil, skor olarak da iyi olsa dahilinde çok çok beni iç açan bir seri değil. Özellikle ikinci map'te zaten çok kötüydü fakat genelleme yapıyorum. Ultimate'in bir tane pozisyonu var arkadaşlar. Açın izleyin. İnanılmaz bir oyun. Öyle böyle değil. Hele Ultimate'i övdük. Ben Donk'u normalde çok sevmiyorum. Çok sempatim olduğu bir oyuncu değil ama şu map'te sadece Donk'un POV'sinden izleyebilirsiniz. İzleyin. Normalde ben Donk'un Anubis'ini çok beğenmezdim. Birazcık aptalca oynuyor. Vertigo ve Anubis'te çok beğenmiyorum Donk'u. Diğer maplerde bence çok daha başarılı bir oyuncu. Ama birkaç tane spray transfer olan pozisyonu vardı. İnanılmaz. Hani insan izleyince bir hoşuna gidiyor. Yemin ederim insan izleyince bir hoşuna gidiyor.
Zor başladı. T-Side zor başladı. Zaten T-Side bir map fakat sonlara doğru toparladılar ve 6-6 bittiği anda ben Team Spirit'in T-Side'da neredeyse dümdüz yok edeceğine bayağı emindim. CT kötü oynamadılar. CT'deki başlangıçları kötüydü. Pistolü kazanmalarına rağmen birkaç tane force buy kaybettiler boşu boşuna. O yüzden de aslında bu oyun birazcık zora geldi Team Spirit için. Finale çıkabilirler mi? MOUZ'u yenebilirler mi? Bugünün MOUZ'undan sonra abartı söylüyorum, Donk çok büyük ortaya masaya bir şey koymadığı müddetçe ve Brollan da bu performansına devam ederse tüm takımla birlikte, Xertion kardeşime birazcık daha toparlarsa ki inanıyorum toparlayacaktır. Çok seviyoruz Xertion'ı. MOUZ kazanabilir. Hani ben normalde finaliste Team Spirit demiştim. Fakat bugün Team Liquid serisiyle Mongol serisine göre bana göre MOUZ Mongol serisi Team Spirit Liquid serisinden daha zor tahmin etmesiydi ve çok daha zor bir oyundu. Ve Donk'un ciddi anlamda aldığı fazladan frag'in, fazladan aldığı skorun ne kadar büyük bir katkısı olduğunu inanın izlediğiniz zaman göreceksiniz. Sadece rating, sadece istatistik olarak da konuşmuyorum. Genel olarak çok büyük bir katkısı var bu elemanın ve bu yaşta bu kadar büyük bir sahnede stres olmadan bu kalitede oynayabilmesi ayrı bir şey. Ondan sonra direkt kendi Team Spirit'in haritasına geçelim. Team Spirit T'de aslında güzel başladı fakat devam ettiremedi. Birazcık bir tempo kaybı oldu. Gereksiz bir pistol verildi. Team Liquid T-side'e geçtiği zaman ve Team Liquid'in son CT roundları da bence boşu boşuna verildi. Olması gerekenden daha yakın bir seriydi. Ama zaten 12-6'ya getirdikleri takdirde yavaş bir şekilde bitirirler. Boşu boşuna risk alıp bitirmek istemediler. Yavaş net bir şekilde bitirelim. Risk almayalım. 2-0'ımızı atalım. Eve erken dönelim tribine girdiler birazcık. Skor o yüzden bu kadar yakın. Yoksa bu kadar yakın bir maç değildi. Ultimate genel olarak seride hiç yoktu. Zaten aldığı 9 kill'in 7'sini AWP ile aldı. Pistol roundlarında <clears throat> normal Mac'ten rifle roundlarında hiç ama hiç yoktu. AWP'si olmadığı müddetçe oynamadı bu seriyi. Çok üzücüydü. Yekindar genel olarak tüm turnuvada çok kötü performans gösterdi. Hani ben Yekindar'ı özellikle de hem opening'de hem de elimination stage'de eleştirim noktaları çok fazla oldu. Hani takım harbiden diyorum sizlere arkadaşlar. Sadece bu map için konuşmuyorum. Twistz'in hala da çok sırtına bakan bir takım ve sinir bozucu olmaya başladı. Çünkü hani Nef'in skor almamasına ben alışkınım ama hem Ultimate hem Yekindar Nef'ten daha az skor aldığı maplerde ben sinirim bozuluyor. Hani ben Liquid'i çok seven birisi olarak şahsen sinirim bozuluyor. JKS fena oynamadı. Hani muazzam bir performans değildi ama iyi oynadı genel olarak. Ama zaten JKS'in hep oynadığı kalite zaten bu kalitede oynuyor. Hani şunu söyleyeyim, 2025'te sözleşmelerin Team Liquid tarafından nasıl bitecek, nasıl bitmeyecek bilmiyorum. Ama hani Ultimate hadi bir ya ikisi de genç oyuncular. Hem Yekindar hem Ultimate, hani bok atmak istemiyorum. İkisi de çok genç oyuncular. Benim Hani yaşım genç, benim de yaşım genç düşündüğün zaman ama bu seviyede oynayabilecek kadar kaliteli bir oyuncu değilim. Hani eleştirimizi yapıyoruz iyi hoş ama kabullenmek de gerekiyor. Ama ben Team Liquid'den bir değişiklik bekliyorum. Hani ya Yekindar ya Ultimate, gene hani özellikle de Yekindar değişikliğini çok bekliyorum. Hani 2025'te umuyorum ki Yekindar değişikliği gelir, zaten import olarak geçiyor. Yerine import alınabilir çok rahat bir şekilde. Ve hani ne olur ne biter bilmiyorum. Ama bir isteğim var yani. Bir Yekindar değişikliği isteğim çok fazla var. Onun dışında bu seriyi bitirelim. Çok fazla konuşulacak bir şey yok. Genel olarak Donk'un çok domine olduğu bir seriydi zaten. Onun dışında G2 Heroic hakkında birazcık konuşalım. G2 Heroic hakkında çok fazla konuşulacak bir şey yok. Bence çok yakın bir seri olacak. Ben Heroic fanboyluğumu doğru dürüst kenara bırakarak dahi söylüyorum. Bence çok yakın bir seri olacak. Map'ler ne olur ne olmaz bilemem. Fakat Malby böyle oynamaya devam ederse çok zor. Çok çok zor. Malby'nin insan gibi oynaması gerekiyor. Hani her zaman Snax her zaman m0NESY oynayamaz. Ki Snax bir IGL olarak Malby'den bence daha iyi oynuyor komik bir şekilde. Çok çok şaşkınım. Hatta Paşa'nın çok güzel bir tweet'i vardı, geçenlerde gördüm. Kupayı buraya ben getirdim, sen kaldır kardeşim diye böyle Snax'e yazmış. Çok da hoşuma gitti. Böyle çok da tatlı bir tweet olmuş. Onun dışında burada kyxsan'ın liderliğinde muazzam bir kadro gidiyor. Hem NertZ hem degster bence çok formda oynuyorlar. Ve Sav, yanlış bilmiyorsam daha önce ENCE'i yarı final ya da finale kadar taşıyan adam, Heroic'in başındaki olan koç. Sav'ı çok seviyorum. ENCE projesini ben her ne kadar birazcık allı yüzünden sevmesem dahi birazcık personal olarak sevmiyorum adamı yani. Çok hoşuma giden bir oyuncu değil, oraya doğru konuşalım. Sav'ın yaptığı oyun taktikleri ve takımın yönetiminden ben bayağı memnunum izlediğim zaman. Hani bir koç farkını hissedebiliyorum Heroic'in altında. Güzel molalar, güzel taktikler görebiliyorum. Tabi sadece bu Sav'ın da emeği değil. kyxsan'ın da burada çok büyük bir emeği vardır diye düşünüyorum IGL olarak. O yüzden bence 2-1 ama bence maplere çok bakacak seri. Hani aptal bir map, salak gibi Heroic ya da G2 ufak bir ego yapıp aptal bir map açık bırakırsa problem yaratabilir. Bence map tercihi belirleyecek gibi düşünüyorum. Vitality FaZe hakkında çok büyük bir yorum yok. Karrigan çok istiyor. Farkındayım. İzlediğim kadarıyla Karrigan ciddi anlamda çok izliyor. İstiyor. Hani kazanmak istiyor. Evet. Ama keşke takımı da Karrigan kadar istese. Hani Karrigan gidecek, ona rağmen istiyor. Keşke yanındakiler de Karrigan kadar istese kazanmayı. Hani umuyorum ki <laughs> olacak. Zor. Hani bence Vitality 2-0. Ama FaZe'in bir map almasını isterim. Hani bu iki seriyi de 3 maç olarak izlemek isterim. Ondan sonra MOUZ Spirit. Şunu söyleyeyim. Donk bir map vuramazsın. Hatta ve hatta böyle Vertigo gibi salak bir map oynasın. Çok sevmediği, çok bence düşük bir ratingde oynadığı bir map olsun. Örneklendiriyorum. MOUZ alır. MOUZ bence alır. Bence Brollan özellikle bu Kendisini kırmıştı bayağı. Özellikle bu verdiği performanslarda, röportajlarda da çok bahsediyordu. Takımı da çok bahsediyor Brollan'ın performanstan. Ve bence bu kötü şansı kırdı üstünden. Ve toparlayabileceğine ben şahsen inanıyorum. Brollan toparlanmış bir şekilde gelirse, MOUZ motive bir şekilde gelirse Team Spirit'e karşı büyük bir fark yaratabilir. Çünkü bugün MOUZ asıl sınavını bence yendi. Bugün uzun zaman sonra playoff'larda güzel bir şeyler başardılar ve güzel bir galibiyet aldılar. Ve iyi bir rakibe karşı galibiyet aldılar ve harbi harbi MongolZ'u Tier 1 olarak da kabul ediyorum bu arada. Tier 1 bir takıma karşı kazandılar ve daha önce kaybettikleri bir rakibe karşı kazandılar düşününce. Spirit tabii ki de MongolZ'dan daha ağır bir takım, daha zor bir takım. Fakat Spirit de MongolZ'daki gibi olay değil. MongolZ'da herkes vurabiliyor 3 aşağı 5 yukarı. 3-4 tane her zaman high frag alan oyuncu var. Hani Blitz'i çok dahil etmiyorum buraya. Hani <clears throat> Senzu'yu da çok dahil etmeyeceğim. Senzu bu seriye özel kötü oynadı. Ama Team Spirit de genellikle tek bir kişiye bakıyor ve genellikle bu kişi her zaman Donk oluyor. Ve Donk'un kötü oynadığı bir map günü olmayadığı anda MOUZ burayı bence 2-1 alıp geçebilir. Ben her ne kadar Team Spirit finale kadar koysam dahilinde şahsen burayı MOUZ'un kazanacağına inanıyorum. Ve finalde de MOUZ Vitality izleriz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.